Bugün dünyanın en çok mensubu olan din Hristiyanlık ama baktığında inandıkları şeyler bir çocuğa dahi yutturamayacağın, bir çocuğun dahi kabul etmeyeceği, söylesen sana güleceği saçma sapan şeyler. Mesela teslis inancı, üç Allah inancı haşa, Subhanehu ve Teala. Bakın bir çöplükte iki horoz anlaşamıyor. Bir çöplükte iki horozu zapt edemiyoruz. Tek olmak istiyor. Benden başka horoz olamaz, ortak kabul etmiyor. Bir tek ben olacağım diyor. Ulan bir çöplükte iki horozu zapt edemiyoruz. Üç tanrı, üç Allah. Üç Allah'ı, üç tanrıyı nasıl zapt edeceğiz? Nasıl biri diğerini yok etmeyecek? Nasıl biri diğerine suikast düzenlemeyecek? Kuyusunu kazmayacak? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bakın bir kainatın işleyişine, bir hayvanları inceleyin bakın. Çöplükte horoz ortak kabul etmiyor, tek olmak istiyor. Bir aslan sürüsüne bakın, sırtlan sürüsü, kurt sürüsü. Her birinde tek bir lider vardır, tek bir alfa vardır. İki lider, iki alfa olmaz. Ortak kabul etmiyorlar değil mi? Tek olacağım diyor değil mi? Bir aslan lideri, bir kurt lideri, alfa değil mi? Lan hayvanları bir inceleyin. Her birinde lider tek olmak ister. Ortak kabul etmez. Her bir sürünün lideri tektir değil mi? Ulan hayvanlar bile ortak kabul etmiyor. Tek olmak istiyor kainatta. Kainatı yaratan Allah, Tanrı nasıl tek olmak istemez? Nasıl ortak kabul eder? Ulan bir hayvan kabul etmiyor ortak. Kalkıp Tanrı mı Allah mı ortak kabul edecek değil mi? Bu birinci saçmalık. İkinci saçmalık Hazreti İsa'nın aleyhisselam Allah'ın oğlu olduğu inancı haşa. Bakın Allah'ın oğlu olabilmesi için bir eşinin olması gerekir. Kur'an'da da yazıyor bu. Allah'ın eşi olmadığı halde nasıl bir oğlu olabilir? Değil mi? Kur'an'da da var bu böyle böyle bir ayet. Allah'ın bir oğlu bir kızı haşa olabilmesi için onun bir eşi olması gerekir. Eşi olmadan nasıl bir çocuğu olacak, oğlu olacak? Bu da ikinci saçmalık. Üçüncü saçmalık nedir? Hazreti İsa insanlığın günahları için ölmüş. Allah onun canını insanların günahlarına kefaret olsun diye almış. Bakın şu saçmalığa bakın. Bütün insanların günahları niye bir insandan, bir peygamberden çıkartılıyor? Allah niye bütün insanların günahlarını peygamberinden alıyor, onun cezasını peygamberinden çıkartıyor? Şu saçmalığa bakın. Bir çocuğa söylesen bunlara inanmaz. Bir çocuğa dahi yutturamazsın bunları. Bir çocuğa dahi bunları yutturamazsın. Ama baktığında bugün dünyanın en çok mensubu olan dinin mensupları böyle bir saçmalığa inanıyor. Demek ki çokluk hiçbir şey ifade etmez. Çokluk bir, bir yerde bir tarafta çokluğun bulunması hiçbir şey ifade etmez. Önemli olan delildir. Delilin nedir? Delilini çıkart. İslam delil dinidir.